Herkese merhaba. Bugün Avengers ve Thor'un arasındaki detayla ilgili konuşacağız. Yani bunu aslında iki bin on yedi iki bin on sekiz gibi fark etmemiz gerekiyordu. Aslında Thor Ragnarok filminde e, fark etmemiz gerekiyordu ama fark edemedik. E, aslında geç e, kalmış sayılmam. Çünkü hala Avengers ile ilgili konuşuyorum. O zaman Avengers e, detayına geçelim. Şimdi Thor Ragnarok'ta Loki Odin e, kılığına girmişti hatırladığınız üzere. Ve orada tiyatro izliyordu. Ve ben size bundan ne anlatacağım hemen. E, hemen bir yıl sonrasına gidiyoruz. Yani iki bin on sekize gidiyoruz. iki bin on sekizde Avengers Infinity War'da şöyle bir durum olmuştu. Thor elleri kolu her şey bağlıydı. Thanos onu bağlamıştı bir şeye böyle e, makine şeylerden. Ama Loki de e, Thanos'a ihanet ediyordu. Öyle bir sahne hatırlıyorsanız anlarsınız zaten. Şimdi e, Thor Ragnarok'ta da zaten aynı sahne vardı. Orada Loki ölüyor bildiğiniz üzere. E, Thanos onu çok fena bir şekilde öldürüyor ve orada Thor yıkılıyor ve yani e, iki bin on yediden iki bin on sekize gönderme var. Yani Endgame'in çıkacağını burada anlamalıydık. Doctor Strange var filmde zaten. E, Thor Ragnarok'ta. Aslında bunları anlamalıydık çünkü zaten şu sahneyi de aldılar. E, Thor sahnesini, yani Thor Ragnarok'taki sahneyi Avengers Infinity War'a aktardılar ve videonun sonuna geldik. Kanala like abone olmayı unutmayın. Daha fazla bilgilendirme videoları istiyorsanız kanala like abone olmayı unutmayın tekrardan. Ve arkadaşlar şu yorumu çok aldım. Ben yine de açıklayayım. Bazen e diye laflar diyorum. Çünkü bazen lafları karıştırıyorum. Ne diyeceğimi unutuyorum. O yüzden e, artık kusura bakmayın. Bay bay.